Olur da bu adam ıslah olursa çok büyük sevap kazanır Zahide Hanım. Bir de o var tabii.
İnşallah Allah ıslah etsin.
Bir de o var tabii. Onun için bu bak bu mazlumdur bu hanımefendi.
Allah ıslah etsin, bu hanıma da zarar vermesin artık.
Mazlumun duasından sakının. Onunla Allah arasında perde yoktur diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için mazlum duruma düşmemeli insan. Düşmemeli, evet.
Allah ıslah etsin. Peki efendim.
Amin.
İyi akşamlar diliyorum. Bugün dualarınıza ihtiyacım var demiştim. Çünkü stüdyoda gerçekten sizden, bizden, hocam sizden de dua bekleyen izleyicilerimiz var. Çünkü onların hayallerinde bebek sahibi olmak vardı. Ee, bize geldiler. Aslında biz aracılık ediyoruz. Gerçekten Rabbimin bize bahşettiği, ekibime bahşettiği bir mutluluk bu.
Tabii canım, tabii tabii. Büyük nimet o.
E, bilmiyoruz henüz hamilelik gerçekleşti mi gerçekleşmedi mi ama doktorumuzu önce buraya davet edelim, sonra hepsiyle ilgili bilgilerimizi alalım. Doktor Hakan Özörnek geliyor. Hakan Bey, vallahi öyle bir geldiniz ki buradan doğuma gidiyoruz zannettim.
Hoş bulduk.
<laughs>
Gidebiliriz, problem değil. Teşekkür ederim.
Buyurun. Vallahi Hakan Bey, sizden çok güzel şeyler duymak istiyorum.
Merhabalar hocam. Hoş bulduk. Buyurun.
Yani bana deseniz ki işte Ayşe hamile, Fatma hamile, Filiz, Filiz nerede?
Vallahi çok güzel şeyler duyacaksınız zaten.
Bu Filiz var ya ağlaya ağlaya öldürdü beni.
Ha, karşıdalar bizimkiler. <laughs> Niye?
<laughs> Vallahi. Aynı anda hem gülebiliyor hem ağlayabiliyor. Çok <laughs> Dur, mikrofonsuz duymuyorum. Mikrofon nerede? Şu mikrofonu ne yapıyorsunuz kızlar? Hah. Dur bir şey söyleyeceğim. Şimdi Filizciğim, e, Hamiyetçim, gurbetçim, sizi ilk nasıl tanıştık? Nasıl geldiniz buraya? Bir hatırlayalım, tamam mı? Şimdiki halinize geleceğim zaten. Hakan Bey'e ballandıra ballandıra anlatacağım. İzliyoruz, bakın neler yaşamıştık biz. Canım benim. Nihayet.
Çok yürekliyim, çok iradeliyim, sahibim. Ee, bazı şeylerde kendime dur demesini biliyorum. Ama benim gibi olup da konuşamayan, çıkamayan benim kendi arkadaşımın yakınları da var. Hani kendilerini böyle saklayan, bir köşeye çekilen.
Çok haklısın.
Doğru.
Çok haklısın.
Ama ben diyorum ya, ben ayıp bir şey istemiyorum.
Asla değil.
Asla değil.
Hani şu çok farklı bir şey.
İyi ki geldin.
Hani bir e, eşyanız olmaz dersiniz ki ya alacağım ben bunu.
Hı hı.
Ha veya mağazada bir elbise görmüşsünüzdür ya ben bunu alacağım. Onu alırsınız. Ama annelik duygusunu alamazsınız. Onu anca yaşamanız lazım ki bilmek için. Şimdi bunu anca benim gibi, benim sıkıntımı benim gibi olan bilir.
Doğru.
Anne olan bilemez.
Senin rahatsızlıktan dolayı istemsiz bir kilo alışın var demek ki.
Heh. İstemsiz.
Seni doktorlarımıza götürelim.
Hı hı.
Gerekirse biraz kilo ver. Bana ne söylerse ben onu yapacağım.
Vereceğim zaten. Ben size teslim ediyorum kendimi.
Gerekirse de tüp bebek yapacağım sana. İnşallah.
Ben sizi kendime teslim ediyorum.
Ben de Rabbime teslimim zaten.
Programın ilk bebeği benim bebeğim olsun.
Ama ay ne güzel olur.
Olsun, adı Zahide olsun.
Hamiyet Hanım, siz aslında bana geldiniz ama Hakan Bey de sizi yalnız bırakmadı.
Evet. Evet.
Siz benden ne istiyorsunuz?
Tüp bebek. <laughs> Bebek istiyorum.
Ay, çok tatlı.
Peki. Ee, Hakan Bey, siz de istiyor musunuz?
Tabii.
İstiyorsunuz.
Evet.
İnşallah.
Vallahi siz, siz isteyin. Ben hep diyorum ya, bu program çok güçlü bir program. Evet. Ekran çok güçlü bir ekran.
Aynen öyle.
Ve bunun gücüyle bize... Filiz Hanımcığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
O kadar heyecanlı ki böyle birdenbire davet edince kalbim duracak zannettim diyor.
Evet, şok oldum. Hiç beklemediğim bir anda çağırdınız.
E ben bekliyorum çünkü sen bekliyorsun.
Evet.
Sen hayırlı bir evlat bekliyorsun.
Evet, inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Şu an evet çok fenayım.
Titriyorsun zaten ama ben seni çok heyecanlandırmayayım.
Hı hı.
Çok fazla bir şey anlatmana gerek yok. Tüp bebek istiyorsun benden.
Evet, evet.
Peki ben de seni doktorlarıma yönlendireceğim.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Hala titriyorsun.
Evet.
Kıyamam ben sana. Peki eğer nasibin varsa İnşallah doktorlarıma gideceğiz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Bakacağız. Ee, nasip olur diliyorum Rabbimden. Doktor Hakan Özörnek bizimle beraber. Siz gelmeden çok dedikodunuzu yaptık burada.
Evet evet gördüm.
Nasıl ihtiyacımız vardı böyle. Bir kere Gurbet Hanım eşiyle, Hamiyet Hanım eşiyle geldi.
Evet.
Ama Filiz bir geldi. Bak hem ağlayan hem gülen kadın ben görmemiştim o zamana kadar. Gözü yaşlı bir taraftan.
Evet.
Bir taraftan tüp bebek istiyor. O gün yetiştiremedik, programda bir sürü şey konuştuk. Giderken bana bir bakışı vardı, gözü yaşlı. Buradan böyle eridim eridim bittim gittim. Sonra gittim yanına. Bana bak dedim, bana hakkını helal et, böyle gitme sakın. O gözü yaşlı görmeyeyim seni. Sonra tekrar geldi. Şimdi nihayet Gurbet Filiz.
Şimdi gülüyor ama üçünün de yüzü değil mi?
Ama şimdi mutluluktan ağlıyorum.
Şükür.
Ya.
İnşallah pazartesi günü inşallah
Ya illaki bir ağlayacaksın yani. <laughs>
İnşallah.
farkındaysanız hazırım. Ağlamaya hazırım. Ve bir haftadır daha da kötüyüm. Her şeyi ağlamak istiyorum.
Niye kötüsün?
Bilmiyorum.
Ha, duygular değişiyor belki.
Olabilir. Hormonlardan dolayı olabilir.
Şimdi bir dakika, ne olduğunu size bir söyleyelim.
Hormonlar değişiyor ya.
Şimdi Gurbet'in durumu nasıl? Filiz'in, Hamiyet'in?
Şimdi üçünün de durumu gayet iyi. Şöyle e, biz bir
Ben de karnımı tutuyorum ya. Ben niye karnımı tutuyorum? <laughs> Allah'ım ya.
doğ doğuracaksın gibi.
Hayır, ben <laughs> kendimi sizin yerinize koydum.
Şimdi e, üçünün de tedavisi bitti. Gayet başarılı oldu tedaviler. E, şu anda bence en zor süreci yaşıyorlar. Çok heyecanlılar. Çünkü gebelik testi. E, birinizin on birinde, ikinizin on üçünde sanıyorum. E,
Hamiyet on birinde, Filiz ve Gurbet on üçünde.
on üçünde e, heyecanla bekliyoruz bakalım ne olacak diye.
Hadi inşallah. Şimdi bu aşamada biz hiçbir şey yapmıyoruz artık. Sadece siz aşılamayı yaptınız.
Evet, tüp bebek tedavisini yaptık. Gayet iyi geçtiler. Sorabilirsiniz nasıl geçtikleri konusunda.
Memnun musunuz?
Kesinlikle.
Keyfiniz yerinde mi?
Kesinlikle.
Gurbet?
Ben özellikle e, buradan önce